Hiç düşündün mü? İçinde gizlenen o karanlıkla yüzleşmeye gerçekten cesaretin var mı? Belki de hayatın boyunca kaçtığın şey aslında senin en büyük öğretmenin. Çünkü ruhun karanlık yanı, gölgeler dediğimiz o bilinmez bölge, senin hakikate ulaşman için aşman gereken en derin kapıdır. Biz, insanlar genellikle ışığa ulaşmak isteriz. Işık, huzur, sevgi ve aydınlanma. Ama kimse karanlığa girmek istemez. Oysa bil ki ışığa ulaşmanın tek yolu karanlığın içinden geçmektir. Güneşin doğabilmesi için gece gerekir. Yeni bir senin doğabilmesi için içindeki karanlıkla yüzleşmen gerekir. Gölgeler alemi dediğimiz şey aslında bastırdığın, sakladığın, reddettiğin yanındır. Jung buna gölge arketipi demişti. Tasavvufta ise buna nefsin perdeleri denir. Ezoterik öğretiler, insanın kendi karanlığıyla yüzleşmeden gerçek bilgeliğe ulaşamayacağını söyler. Çünkü karanlık sadece kötülük değil, aynı zamanda dönüşüm potansiyelidir. Kurşunu altına dönüştüren simya gibi sen de gölgelerini ışığa dönüştürdüğünde hakiki benliğini bulursun. Ve işte burada kendi gölgelerinle yüzleşmenin kapısındasın. Eğer bu yolculuğun senin ruhuna da dokunuyorsa, bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bu ışık yolculuğuna katkıda bulunabilirsin. Çünkü ne kadar çok insan kendi gölgeleriyle yüzleşirse dünya da o kadar aydınlanır. Bir düşün, içinde öfke var, kıskançlık var, korku var, hırs var. Bütün bunlar gölgelerinin parçalarıdır. Sen onları bastırırsın, görmezden gelirsin ama onlar kaybolmaz, aksine büyür ve bir gün hayatının ortasında bir kriz olarak karşına çıkar. İşte o kriz aslında ruhunun sana artık gölgelerinle yüzleşme zamanı geldi demesidir. Çünkü ruh seni asla rahat bırakmaz. O senin hakikate ulaşmanı ister. Ve hakikat karanlığını kabul etmeden gelmez. Kadim öğretilerde hep aynı sır anlatılır. Kendi nefsini bilen Rabbini bilir. Çünkü senin nefsin, yani karanlık yanın aslında senin öğretmenindir. Onu tanımadan, onu dönüştürmeden hakikati bulamazsın. Mevlana'nın dediği gibi, karanlığı görmeden ışığa varamazsın. Sen kendi karanlığını görmedikçe ışığa ulaştığını sandığında bile aslında sadece kendini kandırırsın. Gölgeler alemi bir tür ayna gibidir. Sen kendine bakmazsın ama gölgelerin sana hep gösterir. Başkalarında nefret ettiğin, seni sinirlendiren, seni rahatsız eden her şey aslında senin gölgende saklıdır. Çünkü insan dışarıda gördüğü şeyleri içeride taşır.
Bir başkasının açgözlülüğü seni çok rahatsız ediyorsa, bil ki senin gölgende de o açgözlülük vardır. Bir başkasının yalanı seni öfkelendiriyorsa, senin de gölgende aynı eğilim vardır. Bunu kabul etmek zordur. Çünkü insan gölgesini görmek istemez. Ama görmediğin her gölge seni perdelemeye devam eder. İşte ruhun sana en büyük daveti budur. Gölgelerinle yüzleş. Çünkü sen yüzleşmedikçe gölgelerin seni yönetir. Farkında olmadan hayatını gölgelerin şekillendirir. Yaptığın seçimlerde, kurduğun ilişkilerde, aldığın kararlarda hep gölgeler etkili olur. Ama sen onları görmeye başladığında artık özgürleşirsin. Artık kendi kaderinin efendisi olursun. Peki gölgeler alemi nasıl kendini gösterir? Ruhun karanlık yanı sana nasıl seslenir? Çoğu zaman krizlerle. Bir ilişki biter, hayatın alt üst olur. Bir işten kovulursun, kendini değersiz hissedersin. Bir kayıp yaşarsın, dünya sana boş gelir. Bu anlar gölgelerinin yüzeye çıktığı anlardır. Sen bunları felaket sanırsın ama aslında bunlar senin en büyük öğretmenlerindir. Çünkü o anlarda kendini tanımaya başlarsın. O anlarda maskelerin düşer. O anlarda gerçek yüzün ortaya çıkar. Tasavvufta bu yüzden ölmeden önce ölmek kavramı vardır. Yani daha bu hayattayken egonu öldürmek, karanlık yanınla yüzleşmek. Çünkü sen bunu yapmazsan ölüm geldiğinde hazırlıksız yakalanırsın. Ama gölgelerinle bu hayatta yüzleşirsen ölüm geldiğinde zaten hakikati görmüş olursun. İşte bu ruhsal olgunluğun en büyük sırrıdır. Simyacılar kurşunu altına dönüştürmek için önce ateşe atarlardı. Çünkü ateş dönüşümün aracıdır. Senin gölgelerin de aynı şekilde ateştir. Onlarla yüzleştiğinde yanarsın, acı çekersin, sarsılırsın. Ama o ateş seni yakmaz, seni dönüştürür. Ve sen o ateşten altın gibi çıkarsın. Artık nefsinin kölesi değil, ruhunun efendisi olursun. Şunu unutma, gölgelerinden kaçtıkça onlar büyür. Onlara baktıkça küçülür. Ve onları kabul ettikçe ışığa dönüşür. Gölgelerini reddetme. Onları kucakla. Çünkü onlar senin parçandır. Onlar senin yolunu açan gizli kapılardır. Şimdi sana soruyorum. Sen kendi gölgelerinle yüzleşmeye hazır mısın? Belki yıllardır bastırdığın öfkeni, kıskançlığını, korkunu kabul etmeye hazır mısın? Çünkü işte o an geldiğinde ruhunun kapıları açılır. Gölgeler aleminden geçmeden ışığa varamazsın. Ve şunu bil, bu yolculukta yalnız değilsin. Bu videoyu şu anda izliyor olman bile bir işarettir. Ruhun seni buraya getirdi. Çünkü artık gölgelerinle yüzleşme zamanı geldi. Sen hazırsın. Ruhun sana artık zamanı geldi diyor.
Bu yüzden kendi yolculuğunu bizimle paylaş, yorumlara yaz. Belki senin yaşadıkların başkalarına ışık olur. Ve bu yolculukta birlikte yürüyelim. Çünkü gölgelerden ışığa giden bu yolda hepimiz birbirimize rehberiz. Ve unutma, gölgeler karanlık değildir. Onlar ışığa giden kapıdır. Sen sadece o kapıdan geçmeye cesaret et. Gölgeler alemi sadece bastırılmış duyguların karanlık deposu değildir. Aynı zamanda ruhun sana işaretler gönderdiği gizemli bir aynadır. Çoğu insan bu işaretleri görmezden gelir çünkü onlarla yüzleşmek acıtır. Ama sen bu işaretleri fark etmeye başladığında aslında gölgelerinin sana yol gösterdiğini anlarsın. Çünkü gölgeler karanlık görünümleriyle bile senin öğretmenindir. Ruhun karanlık yanının işaretleri çoğunlukla rüyalarla, senkronisitelerle, içsel krizlerle ve dışarıda gördüğün yansımalarla karşına çıkar. Bir şey seni aniden rahatsız eder. Bir rüyada seni korkutan semboller görürsün. Günlük hayatta sürekli aynı temalarla karşılaşırsın. İşte bütün bunlar gölgelerinin kendini göstermesidir. Rüyalar, gölgeler aleminin en güçlü aynasıdır. Çünkü rüyalarda zihnin kontrolü kalkar, bilinçaltın ve ruhun devreye girer. Sen gündüz bastırdığın ne varsa gece rüyanda o karşına çıkar. Kimi zaman karanlık figürler, kimi zaman karanlık mekanlar, kimi zaman korkutucu olaylar görürsün. Bunlar tesadüf değildir. Bunlar gölgelerinin sembolleridir. Mesela rüyanda karanlık bir koridorda yürüyorsan bu senin içindeki bastırılmış duyguların koridorudur. Rüyanda sana saldıran bir canavar varsa bu aslında senin bastırdığın öfkenin şekil almış halidir. Rüyanda karanlık bir yüz görüyorsan bu senin tanımak istemediğin yanındır. Tasavvufta buna nefsin rüyaları denir. Nefis, yani senin gölge yanın, rüyalarında sana görünür. Onu görmezden gelirsen rüya tekrar eder. Ta ki sen mesajı anlayana kadar. Çünkü gölgeler seni rahatsız ederek seni uyandırmaya çalışır. Rüyalarındaki sembolleri ciddiye al. Onlar sana gölgelerinin dilini öğretir. Ama sadece rüyalar değil, gündelik hayatta yaşadığın olaylar da gölgelerinin yansımasıdır. Jung'un dediği gibi, içinde yüzleşmediğin her şey dışarıda kaderin olarak karşına çıkar. Yani sen içinde öfkeyle yüzleşmezsen, sürekli seni öfkelendiren insanlarla karşılaşırsın. Sen içinde kıskançlığını görmezsen, sürekli kıskanılacağın olaylar yaşarsın. Sen içinde değersizlikle yüzleşmezsen, dışarıda sürekli seni değersiz hissettiren ilişkiler kurarsın. Bu yüzden dışarıda gördüğün her şey aslında içindeki gölgelerin aynasıdır. Bir düşün. Hayatında seni en çok rahatsız eden insanlar kimler? Onların hangi davranışları seni en çok tetikliyor? İşte orada gölgelerini bulacaksın. Çünkü insan en çok kendinde bastırdığı şeyi başkasında görünce öfkelenir.
Gölgelerin dışarıya yansır, sen başkasında görürsün. Ama aslında onlar senin parçandır. Bu yüzden dışarıda gördüğün karanlığı suçlama, içine bak. O karanlık sende de var. Ve o karanlığı kabul ettiğinde artık dışarıda seni rahatsız etmeyecektir. Ezoterik öğretilerde bu yüzden ayna yasası vardır. Evren sana daima ayna tutar. Sen neysen karşına o çıkar. İçindeki gölgelerle yüzleşene kadar dışarıda gölgelerle dolu olaylar ve insanlar sana görünür. Çünkü ruhun seni sürekli hatırlatır. Kendi içini görmeden hakikati göremezsin. Bir diğer işaret içsel krizlerdir. Hayatında yaşadığın büyük çöküşler aslında gölgelerinin açığa çıkmasıdır. Bir gün aniden işini kaybedersin, bir gün sevdiğin insan gider, bir gün sağlığın bozulur. Bunlar sadece talihsizlik değildir. Bunlar senin gölgelerinin yüzeye çıkmasıdır. Çünkü kriz anlarında maskelerin düşer, gerçek yüzün ortaya çıkar. Ve sen gölgelerinle yüzleşmek zorunda kalırsın. Bu yüzden krizler aslında ilahi fırsatlardır. Seni uyandırmak için gelen işaretlerdir. Kendi gölgelerini fark etmek için şu soruları sor. Hangi duygulardan kaçıyorum? Hangi yönlerimi başkalarına göstermek istemiyorum? Hangi insanlar beni en çok rahatsız ediyor? Rüyalarımda tekrar eden karanlık semboller neler? Bu soruların cevapları seni gölgelerine götürür ve işte orada ruhunun karanlık yanıyla yüzleşmeye başlarsın. Kadim tasavvuf öğretisinde nefs mertebeleri vardır. Nefsi emmare, yani emreden nefis, en karanlık halindir. Orada öfke, hırs, şehvet, kibir hakimdir. Ama sen bu gölgelerle yüzleştikçe hem bir perde kalkar. Sonra nefsi levvame gelir, yani kendini sorgulayan nefis. Sonra nefsi mutmainne gelir, huzur bulan nefis. Yani sen gölgelerle yüzleştikçe perdeler kalkar ve ruhun huzura kavuşur. İşte bu yolculuk, gölgeler aleminden ışığa giden yolculuktur. Simyada da aynı sır vardır. Kurşun, yani ham hal, karanlıktır. O karanlık ateşle yanar, erir, çözülür. Bu süreç acı vericidir ama sonunda altına dönüşür. Senin gölgelerin de böyledir. Onları ateşe at, yani farkındalığının ışığına getir. Onlarla yüzleş, acıyı hisset ve sonra onların içindeki altını keşfet. Çünkü her gölge aslında bir hazine saklar. Mesela öfkeni dönüştürdüğünde sınır koyma gücünü bulursun. Kıskançlığını dönüştürdüğünde kendi değerini keşfedersin. Korkunu dönüştürdüğünde cesaretin açığa çıkar. Yani her gölge senin içindeki bir gücü saklar. Onu reddetmek yerine kabul ettiğinde o güç sana geri döner.
Peki bu yolculukta ne yapmalısın? Öncelikle dürüst olmalısın. Kendine karşı dürüst. Kendi karanlık yanlarını kabul et. Öfkeni, kıskançlığını, kibrini, hırsını, bunları inkar etme. Çünkü inkar ettikçe güçlenirler. Onları kabul ettiğinde ise ışığa dönüşürler. Sonra gözlemle. Günlük hayatında seni tetikleyen olayları izle. Birisi seni kızdırdığında hemen ona saldırma. İçine dön ve sor. Beni neden bu kadar kızdırdı? İçimde hangi yaraya dokundu? İşte o an gölgelerini görürsün. Ve rüyalarını yaz. Her sabah uyandığında rüyalarını hatırla. Not et. Çünkü rüyaların gölgelerinin dilini öğretir. Tekrar eden sembolleri bul, onların mesajını çöz. Onlar sana yol gösterecektir. Bu yolculuk kolay değil. Kendi gölgelerinle yüzleşmek bazen en zorlu deneyimdir. Çünkü en çok kendinden korkarsın. Ama bil ki bu korkunun ötesinde ışık var ve o ışığa ulaşmanın tek yolu gölgelerinden geçmektir. Sen bu yolculuğa çıktığında yalnız olmadığını da hatırla. Bu videoyu izliyor olman bile bir işarettir. Ruhun seni buraya getirdi. Çünkü artık gölgelerinle yüzleşmeye hazırsın. Sen hazırsın. Çünkü ruhun zamanı geldi dedi. Ve biz burada birlikte bu yolculuğu yapıyoruz. O yüzden kendi deneyimlerini yorumlarda paylaş. Belki senin yaşadıkların başkalarına işaret olur. Ve biz birlikte gölgelerden ışığa doğru yürürüz. Çünkü unutma, gölgeler karanlık değildir. Onlar ışığa açılan kapıdır. Sen yeter ki o kapıdan geçmeye cesaret et. Gölgelerle yüzleşmek, insanın ruhsal yolculuğunda en büyük sınavlardan biridir. Çünkü çoğu insan karanlığına bakmaya cesaret edemez. Hep ışığı ister, hep güzelliği arar. Ama bilmez ki ışık karanlıktan doğar. Kendi gölgeleriyle yüzleşmeyen aslında ışığa hiç ulaşamaz. Gölgelerini reddeden kendini yarım yaşar. Çünkü insan hem ışık hem karanlıktır. Ve bütünlük ikisini de kabul ettiğinde başlar. Kadim bilgelerin yolu hep bu sır üzerine kurulmuştur. Mevlana der ki, sen karanlığı görmezsen ışığı da göremezsin. Sufiler nefisle mücadeleyi işte bu yüzden en önemli yol kabul ederler. Çünkü nefsin en karanlık perdeleri kalkmadan hakikat görünmez. Budist öğretilerde de aynı sır vardır. Meditasyon yapan rahip zihnin en karanlık köşelerine iner, oradaki öfkeyi, kıskançlığı, arzuyu görür. Onları yok etmeye çalışmaz, onları kabul eder, gözlemleyerek dönüştürür. Çünkü karanlığı bastırmak onu yok etmez, sadece güçlendirir. Ama farkındalık ışığı karanlığı dönüştürür. Ezoterik simya da aynı hakikati farklı bir dille anlatır. Kurşun, yani insanın ham hali aslında gölgelerle doludur. Ama ateşle arındığında, yani yüzleşmeyle dönüştüğünde altına, yani ilahi ışığa dönüşür. Bu yüzden simya aslında madenle değil, ruhla ilgilenir. Gerçek simya, insanın kendi karanlığını ışığa dönüştürmesidir. Peki gölgelerle yüzleşmenin gücü nedir? Öncelikle seni özgürleştirir. Çünkü gölgeler seni zincirler. Farkında olmadan hayatını onlar yönetir. Öfken, kıskançlığın, korkuların seni yönlendirir. Sen özgür olduğunu sanırsın ama aslında gölgelerinin esirisindir. Ancak onları fark edip kabul ettiğinde zincirlerini kırarsın. Artık sen yönetirsin, gölgelerin değil. Gölgelerle yüzleşmek seni bütünleştirir. Çünkü sen gölgelerini reddettikçe parçalanırsın. Hep eksik hissedersin. Ama onları kabul ettiğinde kayıp parçalarını bulmuş gibi olursun. Artık tam hissedersin ve bu bütünlük ruhunun en büyük huzurudur. Ayrıca gölgelerle yüzleşmek seni güçlendirir. Çünkü her gölgenin içinde saklı bir hazine vardır. Öfkenin içinde cesaret gizlidir. Kıskançlığın içinde kendi değerini bilme gücü gizlidir. Korkunun içinde özgürlüğe açılan kapı gizlidir. Onları kabul ettiğinde içindeki bu güçleri açığa çıkarırsın ve o zaman daha güçlü, daha bilge, daha özgür bir insan olursun. Gölgelerle yüzleşmek seni başkalarına karşı da daha merhametli yapar. Çünkü kendi karanlığını gördüğünde başkasının karanlığını yargılamazsın. Artık bilirsin ki herkesin gölgesi var. Herkes kendi içindeki savaşları veriyor. O zaman öfkeyle değil, şefkatle bakarsın. Başkasının hatalarını gördüğünde ben de aynı yollardan geçtim dersin. Bu seni daha anlayışlı ve daha sevgi dolu yapar. Kadim ustalar öğrencilerini gölgelerle yüzleşmeye yönlendirirdi. Çünkü bilirlerdi ki hakikat ancak orada saklıdır. Birçok sufi yıllarca nefs mücadelesi verdi. Birçok yogi zihnin karanlık köşelerinde yıllarca meditasyon yaptı. Simyacılar yıllarını laboratuvarda geçirdi ama aslında kendi içlerindeki gölgeleri dönüştürüyorlardı. Çünkü bilirlerdi ki altın dışarıda değil, içeridedir. Senin de yolculuğun aynı. Belki senin gölgelerin öfke, belki kıskançlık, belki değersizlik, belki korku. Fark etmez. Onların hepsi senin parçan. Onları kabul et. Onları bastırma. Çünkü bastırdıkça güçlenirler. Onlara bak, onlarla yüzleş. Onları ışığına getir. O zaman gölgelerin ışığa dönüşür. Bu yolculukta en önemli araç farkındalıktır. Kendini gözlemle. Hangi anlarda tetikleniyorsun? Hangi insanlar seni rahatsız ediyor? Hangi duyguları bastırıyorsun? Bunları fark et. Onları yaz. Onlara bak. Ve sakın kendini yargılama. Çünkü gölgeler suçlu değildir. Onlar senin parçan. Onları sevgiyle kabul et. Bir diğer araç rüyalardır. Çünkü gölgeler sana en çok rüyalarında konuşur.
Rüyalarını hatırla. Tekrar eden sembolleri not et. Onların mesajını çözmeye çalış. Karanlık bir figür gördüysen o senin bastırdığın bir yanındır. Onu tanı, onunla yüzleş. Ve unutma, gölgelerle yüzleşmek tek seferlik bir şey değildir. Bu bir süreçtir. Hayat boyu devam eder. Çünkü sen geliştikçe daha derin gölgeler açığa çıkar. Ama bu kötü bir şey değil. Bu sürekli büyüdüğünün işaretidir. Çünkü her gölge yeni bir ışığın kapısıdır. Gölgelerle yüzleşmenin en büyük sırrı cesarettir. Kendi karanlığına bakmaya cesaret. Kaçma, bastırma, inkar etme. Bak, gör, kabul et. Çünkü sen gölgelerine bakmaya cesaret ettiğinde aslında kendi hakikatine bakmaya başlamış olursun. Ve o hakikat seni özgürleştirir. Şimdi kendine sor. Ben hangi gölgelerimden kaçıyorum? Hangi karanlığımla yüzleşmeye korkuyorum? Belki de bu videoyu şu anda izliyor olman bile bir işarettir. Çünkü ruhun seni buraya getirdi. Artık gölgelerinle yüzleşmeye hazırsın. Unutma, gölgeler seni korkutmasın. Çünkü onlar senin düşmanı değil, öğretmeni. Onlar sana hakikati göstermek için var. Sen yeter ki onlarla yüzleşmeye cesaret et. O zaman karanlığın içinde saklı ışığı bulacaksın ve bu yolculukta yalnız değilsin. Biz burada birlikteyiz. Senin deneyimlerin başkalarına ışık olabilir. Yorumlarda paylaş, videoyu beğen ve abone ol. Çünkü bu yolculukta ne kadar çok kişi ışığa yönelirse dünya o kadar aydınlanır. Gölgeler karanlık değildir. Onlar ışığa açılan kapıdır ve sen o kapının eşiğindesin. Cesaret et, geç. Çünkü seni bekleyen şey senin hakikatindir. Gölgelerle yüzleşmenin yolculuğu ilk başta ürkütücüdür. Çünkü insan kendi karanlığıyla karşılaşmaktan korkar. Ama bu yolculuğu sonuna kadar gidenler sonunda bambaşka bir hakikate ulaşır. Bütünlük. Çünkü aslında gölgelerinden kaçtığın sürece kendini parçalanmış hissedersin. Hep bir yanın eksik kalır, hep bir tarafın tamamlanmaz. Ama gölgelerinle yüzleşip onları kabul ettiğinde tüm parçaların birleşir. Ve işte o an ruhunun en büyük sırrı açığa çıkar. Sen zaten bütünsün. Gölgeler, ışığa giden gizli kapılardır. Sen onları birer düşman sandın ama aslında onlar senin en sadık öğretmenlerin oldu. Onların içine baktığında sakladığın güçlerini buldun. Korkunun ardında cesareti, öfkenin ardında sınır koyma gücünü, kıskançlığın ardında kendi değerini keşfettin. Her gölge sana geri verdiğin bir parçandı ve sonunda kendi içindeki hazineyi buldun. Kadim ustaların öğrettiği en büyük sır, insanın hem ışık hem karanlık olduğudur.
Işığını kabul etmek kolaydır. Herkes kendi iyiliğini, güzelliğini, sevgisini göstermek ister. Ama karanlığını kabul etmek, işte bu zordur. Yine de hakiki uyanış buradadır. Çünkü karanlığını kabul etmeden ışığını gerçekten bilemezsin. Işığın değerini anlamak için geceyi görmen gerekir. Tasavvufta fena hali, yani yok oluş, aslında gölgelerin erimesidir. Senin nefsinin karanlık perdeleri kalktığında geriye sadece saf hakikat kalır. Ve o hakikat seni Yaradan'la bir eder. İşte bu yüzden nefsini bilen Rabbini bilir denmiştir. Çünkü sen gölgelerini bilmeden Rabbini bilemezsin. Ezoterik simyada ise bu dönüşüm opus magnum, yani büyük eser olarak adlandırılır. Simyacılar dışarıda altın arar gibi görünse de aslında içlerinde gizli olan altını, yani ruhun ışığını bulmaya çalıştılar. Kurşunun altına dönüşmesi, insanın gölgelerinden arınıp saf özüne dönmesi demektir. Ve bu büyük eser, her insanın kendi içindeki yolculuktur. Sen gölgelerinle yüzleştiğinde sadece bireysel olarak değil, kolektif olarak da bir dönüşüm başlatırsın. Çünkü her insan kendi gölgeleriyle yüzleşmekten kaçtıkça dünyada daha fazla karanlık oluşur. Ama insanlar gölgelerini kabul etmeye başladığında dünyada ışığa kavuşur. Bu yüzden kendi yolculuğun aslında bütün insanlığın yolculuğudur. Sen kendi gölgelerinle yüzleştikçe kolektif bilince de ışık gönderirsin. Gölgelerle yüzleşmenin sonunda insan kendini affetmeyi öğrenir. Çünkü gölgeler çoğunlukla utançla, suçlulukla, pişmanlıkla saklanır. Onları kabul ettiğinde kendini affedersin. Evet, ben de öfkelendim, ben de kıskandım, ben de hata yaptım dersin ve bunları insan olmanın bir parçası olarak kucakladığında yüklerin hafifler. Artık geçmişin zincirleri seni bağlamaz, kendini özgür hissedersin. Aynı zamanda başkalarını da affetmeyi öğrenirsin. Çünkü sen kendi gölgelerini gördüğünde başkasının gölgelerini de anlarsın. Onları suçlamazsın. Onların da kendi iç savaşlarını verdiğini bilirsin. Bu da seni daha şefkatli, daha merhametli yapar. İşte o zaman sevgi kalbinde gerçek anlamıyla açılır. Gölgelerle yüzleşmenin en büyük hediyesi sevgidir. Çünkü sevgi sadece güzellikleri sevmek değildir. Gerçek sevgi kusurları da sevebilmektir. Hem kendinde hem başkasında. Ve sen gölgelerini kabul ettiğinde koşulsuz sevgiyi öğrenirsin. Bu ruhunun en büyük ışığıdır. Şimdi düşün. Belki hayatında yaşadığın tüm krizler, kayıplar, zorluklar aslında gölgelerinin seni uyandırmak için verdiği işaretlerdi. Belki en büyük acıların sana en büyük dönüşümü getirdi. Belki en karanlık anlarında aslında ışığın tohumları ekildi. Ve şimdi O tohumlar filizleniyor. Sen gölgelerinden geçerek ışığına ulaşıyorsun. Unutma, gölgeler yolculuğu bir son değildir. Bu yolculuk hayat boyu devam eder. Ama sen bir kez kendi karanlığına bakmaya cesaret ettiğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Artık gölgelerinden korkmazsın. Onları bastırmazsın. Onları öğretmenin olarak kabul edersin ve bu kabul seni huzura götürür. Şimdi sana kalbinden bir çağrı var. Gölgelerinden kaçma. Onları dinle. Onlara bak. Onları kabul et. Çünkü onlar seni hakikatine götürecek. Senin içindeki ışığı bulmanın tek yolu o gölgelerden geçmektir. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Biz hepimiz aynı gölgelerle yüzleşiyoruz. Hepimizin kendi karanlık yanları var. Ama birlikte birbirimize ışık olabiliriz. Sen kendi yolculuğunu paylaş, yorumlarda anlat. Çünkü belki senin yaşadıkların başkasının gölgesini görmesine yardımcı olur. Bu videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç. Çünkü burada her video ruhunun yolculuğuna bir işaret taşıyor. Ve daha derin bir bağ kurmak istersen katıl butonuyla bu yolculuğun bir parçası olabilirsin. Çünkü birlikte yürüdüğümüzde ışık çoğalır. Ve unutma, gölgeler karanlık değildir. Onlar sadece ışığın saklandığı yerdir. Sen gölgelerinin içine baktığında en parlak ışığını bulacaksın. Cesaret et, bak. Çünkü hakikat gölgelerinin ardında seni bekliyor.